Dışarıda kılıyoruz. Allah'a şükürler olsun yine. Bahçesaray herhangi bir öyle bir hastalık yoktur. Yani rastlamadık daha doğrusu. Allah'ın işidir. İnşallah yakında bitecek. Camide namaz kılmadı. Dışarıda kılıyoruz. Çok şükür Allah'ımıza yine ibadetimizi yapıyoruz. Allah'a şükür.
Yani bu süreçteki yaşadığımız hastalıklar gerçekten insana zor anları yaşatıyor. Cami duygusu başkadır. Cami yani burada hiç insan böyle tam ibadete ısınamıyor. Ama camilerde insan böyle sünnetini kılma veya daha ibadetini yerine getirmeye daha böyle Allah ibadet etmeye de gayretlidir.
Mümin imanında samimidir. Biz bu kitabı sana gerçeğin bilgisi olarak indirdik. Öyleyse samimi bir inanç ve bağlılık göstererek sadece Allah'a kulluk et. İlahi emrine canı gönülden uyar. Nimetlerine şükreder. Onun büyüklüğü karşısında kendi acizliğini itiraf eder.